Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir iğne oyası namaz başörtüsü yapımı göstermeye çalışacağım. Bakın altımızı bu şekilde dağlarımızı oluşturduk. Sinek kanadı dağları oluşturduk. Diğer üç kenarına ise bu şekilde sinek kanadı gittik. İkişer tane. Ve şu araların çiçeklerin yapımını anlatmaya çalışacağım sizlere. Eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Abone olduktan sonra da yandaki zil butonunu aktif hale getirirseniz bildirimlerimden anında haberdar olabilirsiniz. Şifon namaz başörtümün rengi turkuaz mavisi. Alt zeminimde bu rengi kullanacağım. Çiçeklerimde de bu rengi kullanacağım. Ekstra olarak böyle renkli yazmalara beyaz renk ipimiz çok çok güzel oluyor. Üst kısımlarında beyaz renkle yapmaya çalışacağım inşallah. Hemen sizlere aralardaki sayıları da vermek istiyorum. Şimdi bu kısımlarda sinek kanatlarını yaptıktan sonra 3 tane batıyoruz. Tekrar dördüncüye sinek kanadımızı yapıyoruz. Buralarda ise aralarda yaklaşık 11 tane zürafa bırakıyoruz. Şöyle net görebilirsiniz. Aralarda 11 tane zürafa bırakıyoruz. Tam ortadaki 6. zürafamıza gelip modelimizi ekleyerek başlayacağız. Ben ipimi yine iki kat olacak şekilde şöyle iğneme eklemiştim. Hemen şuradan başlayarak anlatmak istiyorum. Şöyle göstereyim. 6.ya geliyorum. Hemen 6.ya ipimi iki kere dolayarak böyle bu şekilde ekledim. Şimdi buraya 12 tane pırpır yapacağım.
Şimdi 12 tane pırpır yaptıktan sonra hemen şu ilk pırpırımın içine geri dönüyorum ve batıyorum. Şimdi hemen yanındakine batacağım. Bu şekilde burada yaklaşık 11 tane zürafamız oluşmuş olacak. Evet, şöyle göstereyim. 11 tane zürafam oluşmuş oldu. Şimdi tersini düzünü çeviriyorum yazmamın. Hemen ilk zürafamın içine şu şekilde düz bir şekilde batıyorum. Yani buna zürafa gitmemiş olduk. İlk zürafamız eksilmiş oldu. 10 tane zürafaya düşecek şimdi bu kısımda. Altıncıyı yaptım. 7, 8, son iki zürafamı da yapıyorum. Bakın böyle bu şekilde oluyor. Şimdi hanımlar burada bırakıyoruz. Hemen beyaz renk ipime geçmek istiyorum. Üstüne pırpır atacağız beyaz rengimizle. Şöyle en başa geliyorum. Şu en başa ipimi yine iki kat yaparak şöyle iki kat olacak şekilde ipimi ekliyorum. Şimdi buraya bir tane pırpır atıyorum. Pırpırımı içinden batıp tekrar şöyle dönüyorum. Bu şekilde sinek kanadı oluşmuş oldu.
Hemen şöyle göstereyim. Yanına geliyorum. Tekrar aynı yere tekrar sinek kanadı oluşturuyorum. Böyle bu şekilde de sinek kanadı oluşturarak etrafını dolanmış olacağız. Yavaş yavaş da modelimiz oluşmaya başlamış oldu. İnşallah son halini de sizlerle paylaşacağım. Son haline de görünce beğeneceksiniz. Artık bu kısımda ipim bayağı azaldığı için biraz daha uğraştırıyor. Bu üst sıraya bayağı da ip gidiyor arkadaşlar. Ona göre alırsınız ipinizi. Şimdi 10. sinek kanadını da yapıp bitiriyorum. Hemen şu en sonu da 10. sinek kanadımı yapıyorum.
Evet, başlangıçta ve sonda iki kere ipimizi dolayalım ki açılma yapmasın. Evet, hemen bu kesime geldiğimde şuradaki beyaz ipime şu görüntü bozukluğunu gidermek için hemen bir keselim, oradan kaldıralım. Şimdi üstünün yapımını göstereyim sizlere. Artık son aşamadayız. Şimdi hemen ipimizi kesmemiştik. Şöyle göstereyim. İpimizi kesmemiştik. Şurada bırakmıştık. Diğer tarafından başlamıştık üstünü yapmaya. Şimdi burada kesmediğim için ipimi devam ediyorum. Hemen şu aralara, şu aralardaki yerlere şöyle düz bir şekilde üstlerinden bu şekilde yaparak batacağız arkadaşlar. Şöyle hemen yanındakine geliyorum. Yine aynı şekilde şöyle gösterebilirim. Onun yanındakine geçiyorum. Bu şekilde tutarak böyle etrafını çevreliyoruz. Böylelikle beyazlarımızı daha çok ortaya çıkarmış oluyoruz. Güzel bir hava katacak inşallah yazmamıza. Evet, en sona geldiğimde tekrar iki kere doladım. En sona batıyorum ve ipimi kesip size hemen son şeklini göstermek istiyorum. Evet hanımlar, modelin son hali bu şekilde. Şöyle göstereyim. Ben hemen şuradakini de yapayım. Size bir bütün olarak şu kısmını da yapayım. Hemen size bir bütün olarak göstereyim. Öyle daha net anlayabilirsiniz. Ve fiyatı konusunda da hemen bilgilendirme yapacağım. Burayı yapıp geliyorum. Evet hanımlar, ben modelimi tamamladım. Modelin son hali bu şekilde olacak. Böyle bu şekilde devam edeceğiz. Diğer üç kenarda şöyle göstermiştim daha önce de. Bu şekilde ikili sinek kanatlarıyla devam edebilirsiniz.
Ben bu modeli 100 liradan yapıyorum arkadaşlar. Çünkü yapımı gayet kolay. Diğer namaz başörtülerin kadar uğraştırıcı değil. Şu özellikle bu çiçekleri çok uğraştırıcı değil. Eğer sizler de yapımı basit ve daha uygun fiyattan satabileceğiniz bir model yapmak istiyorsanız bu modeli yapıp satabilirsiniz. 100 liraya yapabilirsiniz. Hemen daha yakından şöyle gösterebilirim. Evet, modelimiz bu şekilde olacak. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.